Çağan her gece penceresinden yıldızlara bakardı. Bir gece teleskobu ışıldadı ve odada bir ışık tüneli açıldı. Çağan tünele adım attı. Çağan gözlerini açtığında devasa Andromeda galaksisi önündeydi. Bir ışık yolu belirdi ve yıldızlar arasında galaksinin kalbine ilerledi. Çağan renkli gezegenlerde dolaştı. Rengarenk gezegenler ona selam verdi. Uzayın ne kadar gizemli olduğunu keşfetti. Bir anda dev bir kara delik ortaya çıktı. Yıldızları içine çekiyordu ama gemisi onu korudu. Çağan kara deliği çevreleyerek uzaklaştı. Çağan rengarenk bir nebula bulutuna girdi. Işık tanecikleri ellerinde parlıyor, yıldız hikayeleri fısıldıyordu. Nebula ona uzayın sadece karanlık değil, gizem dolu olduğunu gösterdi. Parlayan takım yıldızları onunla oyun oynamak istedi. Çağan yıldızların arasında zıpladı, her dokunuşta ışıklar parladı. Tozla kaplı bir gezegene indi. Kraterlerde parlayan ışık huzmeleri onu kristal merkeze götürdü. Kristallere teşekkür eder gibi titreşti. Çağan uzayın aslında sessiz olmadığını fark etti. Her yıldızın ve gezegenin kendine özgü bir sesi vardı. Bu melodileri takip ederken eşsiz bir ritimle ilerledi. Galaksinin kalbine ulaştı. Renkli ışıklarla atan bir enerji kümesi onu karşıladı. Işık topuna dokundu ve Andromeda'nın tüm sırlarını bir anda öğrendi. Çağan ışık tüneline girip odasına döndü. Işık hüzmesi onu yatağına yatırdı. Belki her şey rüyaydı. Fakat yeni maceralara da hep hazırdı.